Bütün Batı Trakya eller havaya, oturanlar dahil. Oturanlar da dahil. Herkes.
Birlik ve beraberlik içinde yirmi beş yılını kutlayan derneğinizin aynı duygular içinde nice yirmi beş yıllara ula-, ulaşmasını ve aynı kararlılıkla Batı Trakya Türklerine hizmet etmesini Allah'tan niyaz ederim. Saygılarımla Mustafa Ali Çavuş, DEM Partisi Genel Başkanı.
Kollarını açmışsın her tür insana. Çingene, Çıfıt, Arnavut ve Rum'a. Biz kardeşiz derim, derim de cihana. Sesim ulaşmaz nedense Atina'daki bakana.
Sizler Selanik'in, Kavala'nın, Dede Ağaç'ın, Gümülcine'nin, İskeçe'nin o güzelim ruhunu, berrak ruhunu Avrupa'nın orta yerinde dimdik ayakta tutan büyük bir tarihin neşesisiniz, büyük bir tarihin huzurusunuz. Sizler Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün hemşehrilerisiniz. Sizler Batı Trakya mücadelesi uğruna canını vermekten imtina etmeyen Şehit Sadık Ahmet'in hemşehrilerisiniz. Sizler merhum Mehmet Emin Aga'nın hemşehrilerisiniz. Sizler Türkiye'deki Batı Trakyalı hemşehrilerimizin medar iftarı olan Sağlık Bakanımız değerli Doktor Mehmet Müezzinoğlu'nun hemşehrilerisiniz ve sizleri bu güzel duygu ve düşüncelerle selamlıyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Bütün güzellikler sizlerle beraber olsun.
Emekçi olarak görüyorum. Çünkü bin dokuz yüz altmışlarda gelen ilk dedeleri, babaları burada çalışmaya gelen bir toplumun buradaki torunları, üçüncü, dördüncü kuşakları şu anda. Onun için bir emekçi bir aile ve çalışan bir aile. Ama şimdi ne mutlu bize ki aralarında patron fabrikatörler var, sanayiciler var. Böyle bir gelişme de kaydetti.
Dün gece seni düşündüm durdum, hatıralarla avundum durdum. Dün gece seni düşündüm durdum, hatıralarla avundum durdum.
Yunanistan'daki olan anneme, babama, tüm akrabalarımıza çok selamlar. Narlıköy'e, Karaçanlara çok selam.
Ben de öncelikle anneme ve bütün köydekilerine, herkese selam söylüyorum.
Bütün e, Batı Trakya Derneği'nin düzenlemiş olduğu böyle bir kutlamaya e, gerçekten arkadaşlar adına, bütün herkes adına teşekkür ediyorum.
Anavatan Türkiye'mizden aldığımız destekle bizim bugün de aramızda bulunan değerli AK Partili milletvekilimizin bize vermiş olduğu manevi desteğiyle de tabii ki gecemiz daha da süslenmiş bulunmaktadır.
Avrupalı Türk Demokratlar Birliği olarak buradayım. Ben de Batı Trakyalı kardeşlerimizin yanında olduğumuzu belirtmek istiyorum.
Bu büyük coşkuyu, heyecanı görmek keyif verici. Dünyanın neresinde olursa olsun soydaşlarımızın kendi aralarında, kardeşlerimizin kendi aralarında birlik ve beraberliğe önem vermeleri, sevinçlerini ve kederlerini bir arada bulunup paylaşmalarını biz son derece önemsiyoruz.
Bu akşam görmüş olduğunuz bu gecede de yoğun bir katılım yaşanmakta. Ve şu anda bu gecede aşağı yukarı sekiz yüz kişi civarında bulunmaktadır. yirmi dokuz Ocak Batı Trakya Türkleri için anlamlı bir gün. Ee, Yunanistan'ın, Yunan halkın, Yunanistan'ın, Yunan devletinin Batı Trakya Türklerine karşı yapmış olduğu baskıları, haksızlıkları e, anma programı yapıyoruz her, her yıl e, Witten Derneği olarak.
E, bu akşamki bu tablo burada görülmeye değer hakikaten. E, derneğimizin yirmi beşinci yıl dönümüne Almanya'dan, Belçika'dan, Hollanda'dan e, büyük katılım oldu. Her zaman böyle birlik beraberlik için olmamızı temenni ediyorum. Fazla bir şey söylemek istemiyorum. Görünen tablo her şeyi gösteriyor zaten.